Form düşüklüğü ve bambaşka bir Galatasaray gördük Schalke karşısında.
Tabii Bülent, şimdi Şampiyonlar Ligi'nin havası çok farklı. Öncelikle onu söylemek lazım. Yani Şampiyonlar Ligi çok farklı bir ortamda oynanıyor ki ben bunu şunda anladım oyunu seyrederken. Drogba'nın Eskişehir maçına bakıyorum, Gençler Birliği maçına bakıyorum, bir de Schalke maçına bakıyorum. Yani hiç e, alakası olmayan arka arkaya üç tane maç. Eskişehir'de terlemedi. Gençler Birliği maçında yürümedi. Şu maçta elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Biraz benim aklıma şunu getirdi. Maç seçiyor gibi geldi bana biraz. Bak açık söyleyeyim. Bana maç seçiyor gibi geldi. Bilmiyorum hedefi ne, e, düşüncesi nedir ama bana biraz maç seçiyor gibi geldi. Çünkü Eskişehir maçında ve Gençler Birliği maçında ayakta durmaya hiç yürümeyen Drogba şu maçta defansa bile gelip kaç tane top çıkardı mesela. Bu çok önemli ama ligde de bu şekilde olması lazım. Bu maçta çok e, fizik olarak mesela iyi değil mi Drogba bilmiyorum. Çok koştu, mücadele etti, hava toplarını indirdi. Ya bana göre çok iyi oynadı. Oyunun tamamında kaç tane orta sahada top aldım, top alıp döndüğünü gördüm Drogba'nın. Drogba Chelsea'de bile orta sahaya gelip top almıyordu. Baktığım zaman yani bu oyun anlayışı bana göre mükemmel Drogba için. Ben çok beğendim ama oyunun geneline baktığımız zaman şunu görüyoruz. Sadece yirmi ve kırkıncı dakikalar arasında oyun biraz Galatasaray'ın kontrolünde gibi göründü. Onun haricinde ikinci yarının kırk beşin tamamı Schalke'nin kontrolü altında geçti ki çok Schalke inanılmaz baskılı oynadı. İlk yirmi dakika çok Schalke'nin kontrolü altında geçti. yirmi ve kırk arasında Galatasaray biraz bir şeyler yapmaya çalıştı ve o dakikalardaki Hamit'in attığı mükemmel gol, Burak'ın hiç pozisyon olmayan bir pozisyonda kendi kendine yarattığı bir pozisyon Galatasaray'ı turu atlatmış oldu. Tabii ikinci yarıda özellikle Muslera'nın kurtardığı toplar ve Melo'nun defansın önündeki o duvar örüşü, Galatasaray'ın gollememesi ki yani çok da en az üç dört tane de yüzde yüz pozisyonu var yani iki ikiden sonra. Yalnız orada çok önemli bir şey var söylenmesi gereken. Sneijder Amrabat değişikliği biraz Galatasaray'ın oyunda kalmasını sağladı. Eğer o, o şekilde devam etseydi Galatasaray muhtemelen iki üç tane daha gol yiyebilirdi.
Sneijder'in yine çıkması ve Amrabat'ın girmesi doğru bir hamle diyorsun.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Yani oyunun oyuna baktığımız zaman bilmiyorum ben böyle çok hani ben böyle çok kişisel olaylarla çok ilgilenen bir tip değilim yani. Oyuncularla kişisel olarak ilgilenmem ama oyunu seyrederken de bazı şeyleri takip ediyorum. Ya ben Sneijder'in oynadığı süre içerisinde bir şey yaptığını görmedim maçta. Bilmiyorum siz nasıl gördünüz. Bana göre hiçbir şey yapmadı yani.
Bilgin Gökberk.
elli beş dakika oynadı.
İlk devre koştu Sneijder. Tabii.
Galatasaray şu takım çıkarsa yüzde altmışa kırk avantajlı olur diyeceğim bir tane takım var burada. Söyleyeyim mi kim?
Ben tahminimi söyleyeyim mi?
Schalke.
Bence de.
Schalke.
Başkan Ünal Aysal da aynısını söyledi. Maç sonrası röportajda.
Schalke abi. Çok formda takımlar. Bunların hepsi formda. Ben Schalke diyorum. Galatasaray Schalke'yi eler. Galatasaray iki forvet. Yani Drogba, Burak. Arkada Sneijder. Galatasaray bak sana iddia ediyorum. Galatasaray bu kadroyla Schalke karşısına çıksın elenir. Bu benim iddiam. Elenir.
O zaman çıkmazlar abi.
Drogba'da var ama.
Drogba, Burak, Sneijder üçlüsüyle başlasın elenir Galatasaray.
E başlamazlar o zaman.
Niye niye dayanarak söylüyorsun?
Bak bunu iddia ediyorum. Koltuğa.
Amrabat mı Emre mi?
Sol tarafta mı? Valla ben olsam Amrabat'la başlarım.
Riera'nın önüne Amrabat'ı yazıyoruz.
Amrabat. Tabii Amrabat.
Peki geldik Drogba'nın arkasına.
Benim benim kadro oldu abi.
Sneijder mi? Burak mı?
İşte başka oyuncu
Sneijder.
Umut mu?
yok. Yok başka. Burada ya Sneijder'le başlayacak ya Burak'la başlayacak. Bak bana sorarsan Burak'la başlayacak.
Amrabat diye de bir parantez açmışsın. Onu da özellikle e, koyduk. Hepsini oturduk inceledik tek tek. Demişsin ki evet bu üçlüyle başlarsa sıkıntı yaşar Galatasaray. Elenir ama bu değişikliği de yaparsa farklı olur demişsin de. Hakikaten bakıyoruz maça. Şu anda maçın giren çıkan listesi de var oyuncular.
Hayır şunları mesela bir dakika onu onu bırak sen. Sen or- oraya gelme daha Bülent. Oraya gelmeden programın başında insanlar seyretmiyorlar mı acaba? Bu kadroya baktı, e, kurallar çekilmeden evvel Galatasaray Schalke çıkarsa Galatasaray Schalke'yi eler. Niye? Bunu niye yazmıyor insanlar Twitter'da falan? Çok merak. Kim söyledi bunu? Bunu başka bunu uzaydan birisi mi gelip söyledi yani? Bu, bunları konuşmaları başkası mı yaptı mesela konuşurken? Hem de Drogba ve Sneijder yokken bunları söyledik biz. Öyle değil mi?
Evet.
Onların ikisi de yoktu yani biz bunları konuştuğumuzda. Yani insanlar almak istediği gibi alıyorlar. Şunu da devam ediyorum. O Sneijder Amrabat değişikliği olmasaydı, o kadro doksan dakikayı o şekilde bir oynasaydı, o zaman görürdük bir de ne olacağını esas. Bir de o tarafı var için yani. Yani o değişiklik olmasaydı iş çok farklı olurdu bak ben sana söyleyeyim. Fatih Terim ben şunu söylemiştim ilk başta sana. kırk beşte, kırk beşinci dakikada ilk İstanbul'daki maçta Sneijder ve Amrabat değişikliğini yaptı. Fatih Terim turu ikinci maça taşıdı. Bunu koymamışsınız. Yani o değişikliği yapmasaydı Galatasaray İstanbul'daki maçta en az iki bir üç bir kaybederdi. İşte onu da koymamışsınız mesela konuşmalara. Onu da ben söylemiştim. Galatasaray'ı turun içinde tuttu. Yani ben bu Schalke'yi orada eleyebilirim mantığında Galatasaray'ı turun içinde tuttu. İkinci maçta da şans faktörü Galatasaray'ın yanındaydı. Bu çok net. Atılan gollere baktığımız zaman, pozisyonlara baktığımız zaman Burak'ın pozisyonu yüz kere öyle pozisyon olsa mesela bir tanesi gol olmaz. Ama oluyor futbolda. Olacağı var. Hamit otuzdan vuruyor. Gol oluyor mesela. Bunlar futbolun içinde var. Bunlar olduğu zaman zaten bizim konuşmalar havada kalır. Ama oyunun ikinci yarısında Fatih Terim yine turu atlatacak bir hamle yaptı ki Galatasaray ikinci yarıya o kadar kötü başladı ki Schalke tek kale oynadı ikinci yarı. Galatasaray orta sahaya geçemiyordu oyunun altmış yetmiş seksen sekseninci dakikalarına kadar neredeyse. Sneijder, zayıf karın olan Sneijder'i çıkardı orta sahadan. Koşan adam Amrabat'ı soktu. Oyunu on on beş dakika sıkıştırdı. Galatasaray o sürede Melo ve Muslera'nın da yardımıyla oyunu bitirdi. Ama söylediğim gibi insanlar bizim söylediklerimizi almak istediği gibi alırlarsa yapacak bir şey yok.
Ya Ertan abi sen tahmin yapıyorsun ya. Ben anlamıyorum ya. Ne, niye anlatıyorsun ki sen şimdi bunu? Sen dedin ki
Hayır bu son, ma, ya maç biter bitmez bana elli kişi aradı son, sen Twitter'ı takip ediyor musun diye falan.
ya tamam abi yüz elli
Ben de ne oluyor dedim. Ne var ki Twitter'da?
sen burada bir tahmin, tahminde bulunuyorsun. Diyor ki üç oynarsa Galatasaray yenemez diyor ama üç oynuyor Galatasaray yeniyor. Yani bunda Bir şey diyor ki bu kadar hesap verecek kadar yani. Öyle demiş, öyle çıkmış futbol bu yani.
Abi şimdi insanlar insanlar bizim konuşmaları, yani biz dedim ya, biz ülke olarak hep böyle negatiflikten nemalanıyoruz, negatif işlerden. Seviyor insanlar bu tür konuşmaları.
Ya bir şey yok burada, sana takılıyor onlar da ya. Belki şimdi onlar herkes senden şey bekliyor. Galatasaray mesela Real Madrid karşısında şansı hiç yok demeni bekliyor yani.
Şimdi birazdan konuşacağız. Evet, onu da merak ediyorlar tabii. Geleceğiz oraya, kura çekimine ve sonrasında değerlendirmelere.
Sen mesela şimdi şey desen Galatasaray Madrid'den beş yer millet rahatlayacak o zaman, oh eleyeceğiz galiba, tersi çıkaracaklar falan yani. Onu bekliyor herkes, boş.
Ters totem de yapmış olabilir Galatasaray taraftarları. Senin yorumlarını bekliyor olabilirler bu konuda ama netice itibariyle
Tabii onunla ilgili de iki, iki kurayla ilgili de konuşulacak çok şey var e, aslında ama şunu söylemek istiyorum. Yani yorum yapmak o kadar kolay bir iş değil. Yani çok basit değil bu futbol maçlarını yorumlamak. Neden basit değil? Çünkü elindeki donelere göre konuşuyorsun. Oyuncu performansları, takımın durumu, rakibin. Bunlara göre tabii olayı yorumluyorsun ama biz saha içinde oluşabilecek ekstra işleri bilemeyiz yorumcu olarak. Biz onlara bir yorum yapamayız yani. Adam sen istediğin kadar iyi savunma yap. Adam otuzdan bir vurur, bir sıfır kazanır gider. Yapacak bir şey yok yani ona.
kaç tane direkten döndü. Bu kez direğe çarptı. Girdi içeri Ahmet'inki yani.
Yani futbolun içinde bunların hepsi var. Ayrıca da ayrıca da Galatasaray tur atladığı için en mutlu olanlardan bir tanesi benim.
Şans faktörü tabii ki var.
Sonuçta ben Türk'üm ve burada yaşıyorum. Galatasaray'ın tabii ki tur atlamasını istiyorum. Öbür taraftan da Fenerbahçe'nin tur atlamasını istiyorum burada olduğum için, buralı olduğum için yani. Ben işte Slovak takımının mı tur atlamasını isteyeceğim? Schalke'nin mi tur atlamasını isteyeceğim? Ne alakası var yani? Ben tabii ki mutluyum. İki takımımız çeyrek finale kalmış. Ülke puanı yükselmiş. Türk, Türkiye futbol olarak tanı, Avrupa'da yani tanım, tanınmış, nasıl tanınmış? Bu, Türk takımları da var buralarda. Bu çok önemli mesela. Herkes bunu görüyor. Ama da bizim insanlarımız biraz enteresan tabii.
Milli takımdan doğan belki de başarı boşluğunu Fenerbahçe ve Galatasaray doldurdu. Yani hiç mutlu olmadığı kadar önemli ve mutlu bir hafta geçirdi Türk futbol severler.
Değil bu maç.
Burakyılmaz mı, Cristiano Ronaldo mu Sergen Yalçın?
Yani bu maçı fazla e, yorumlayamazsın.
Yok ya, bu da çok var ya eşleşme. Şimdi e, gol sevinçleri tartışıldı. Biz de burada tartıştık. Bilgin Gökberk. Size de soruyorum. İyi misiniz?
Bülent, sorduğun adam, sorduğun adam dünya sıralamasında bir numara, iki numara, yani teniste olur ya seri başları bir iki.
İyi mi bir şey yok.
Bunlar da dünya sıralamasında Messi ile Ronaldo seri başılar yani. Şimdi bunların bunlarla bunların karşısına birini koyduğun zaman e, çok şey eşleştirme olmuyor yani.
Evet.
Siz yapar mısınız böyle bir eşleşme?
Yani bunların karşısına mesela ben örnek verirken şuna çok kızıyorum. Bana Barcelona, Real Madrid örnek verme. Bana Messi, Ronaldo'yu örnek verme abi. Örnek olmuyor o zaman. Bana başka örnek ver. Yani bana dünyanın en iyi oyuncularını örnek verme bir şey anlatırken veya bir kıyas yaparken. Şimdi bana Messi, Ronaldo'yu ne anlatıyorsun abi sen? Neyin örneğini veriyorsun yani? Veya Barcelona'nın Barcelona takımını anlatma yani bana. Bana geç başka takımlarla ilgili örnekler ver. Çünkü o zaman e, kıyaslamalar falan hiç birbirini tutmaz yani. O yüzden Messi ve Ronaldo'yu bugün dünyada hiçbir oyuncuyla kıyaslayamazsın bence. Bunlar bir ve ikidir ve diğerlerinden de çok uzak ayrılmıştır ikisi. Benim gördüğüm o.